Herkese selamlar. Efendim, en güzel kiraz Tokat'ta yetişir, Tokat'ta yenir. Sevgilerimle öpüyorum.
Arkadaşımız karşımıza geçmiş. Bir kiraz yiyor, bir canım çekti. Ama şunu bilmiyordu. En iyi kiraz Tokat'ta yenir.
Kiraz Tokat'ta yenir uşaklar. Tokat kirazı insanı çıldırtır birazı.
Kiraz Tokat'ta yenir.
Şu anda spora gidiyorum. Çok da ciddi bir diyet yapıyorum. Şeker almıyorum. Ama şimdi aklıma düştü ya. Bir kiraz olsaydı çok güzel yenirdi. Unutmadan, kiraz Tokat'ta yenir.
Hı.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Bu ne?
Kiraz.
Nerenin?
Üzümü niye bağını sorma derler ama neden ki?
Abi ben Tokat kirazından başka kiraz yemiyorum biliyorsun hayatım.
Bütün sosyal medyalarımdan ben de destek veriyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Kiraz Tokat'ta yenir.